Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. İlk önce uyuyalım. Evet. En önemlisi uyumak. Anam dur. Sandığı açmak değil, uyumak. Şöyle başlayalım. Hop hop. Bugün köylü yağ yapacağız. Evet. Köylü yağ yapacağız. Hatta ben o yeri göstereyim size. Birkaç saat önce yaptım ben o kısmı. Çok güzel. Şöyle devam edelim. Şu anda gece saat bilmem kaç. Şurası. Köylünün yerini şuraya yapacağım. Onun için kuş, meşe odunu lazım. Gördüğünüz gibi bu kısmı kazdım ben. Kazdım, çabaladım, şeyler ettim. Buraya boş verin. Şöyle. Şöyle devam edelim. Hop. Hoppala. Gidip kuş meşesi kaç uyu ev. Konuşamadım, sizin suçunuz arkadaşlar. Konsantrasyonumu bozuyorsunuz. Şuradan doğru kuş meşesi toplayacağız. Bu iki değil, baltayla toplayacağız. Kuştan mı olsa yoksa şuradaki kaya odun mu? Neydi ismi? Unuttum. Şu ağacı kırmakla başlayalım. Aklımda çok güzel bir fikir var mı? Var. Çünkü internetten buldum. İnternetten bakın. Kesinlikle internetten bakmadım. Kesinlikle Atayı kafadan izlerken çalmadım. Gidelim. Hop hop hop. Burada bir sürü kuş meşe odun var. Arkadaşlar ben bunları hızlandıracağım için sıkıntı var. Çünkü benim montajlama şeyimden dolayı hızlandıramıyorum. Anca müzik koyabiliyorum. Neyse ya. Ben yine de hızlandırmayacağım. Şöyle şöyle. Bu da tamamdır. Şunu da kırdım. Şimdi son olarak şu kaldı. Şunu kır, şunu kır, şunu kır. Bir 64 tane toplasam 32 tanesini de odana çevirsem yeter. Şöyle. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir. Ablamlar TikTok çekmeye çalışıyor. Aslında TikTok çekmeye çalışmıyorlar. Televizyondan bir şeyler falan bakıyorlar. Ses gelirse kusura bakmayın.
Şunları da koyalım. 59 61 62 63. Şuradan bir tane daha odun çıkmaz mı ya? Tüh be, çıkmadı. Şunları atalım. 63 tane var ya. Çok sinirime gitti sizin. Almayacağım. Cacatlandığımız zaten çok güzel gözüküyor. Hop hop hop. Burası da otel. Hastane yapacaktım normalde de otelle karar verdim. Şuradan böyle hop. Hoppala hoppala hop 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 hoppala. Şuradan gidelim. İşte tam da burası olacak. Şuradan çok da fazla odun yapmaya gerek yok. 40 tane yeter diye düşünüyorum. Yetmezse de artık şu kısımları şöyle döşeyeceğiz. Yanlış koydum. Şunu koyalım. Hop hop. Aslında internette gördüğüm böyle değildi. Daha da farklıydı ama ben kendi çapımdan yapıyorum. Şöyle. Şimdi şu kısımları odunla şöyle dolduralım. Şöyle hop hop. Şöyle hop. Şunu koyalım. Koyalım demişim arkadaşlar. Yetmedi, evet. Kesinlikle normal bir şey bu. Şunu da koy, şunu da koy. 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 Şunu da. Şu.
Şaka mı ya bu? Şimdi bir tane çıkış yapayım ben bir kendime. Şunu koyalım, şunu koyalım. Şunu koy. Şuraya odun koyacağım. Burası böyle dursun. Boş ver. Şimdi üst kattan yatakları götüreceğim. Yani burası ne diye sorarsanız arkadaşlar. Şöyle bakınca zaten anlarsınız. Şöyle anlarsınız zaten. Şöyle. Şimdi şuradaki yatakları alacağım. Şunu, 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 şunu. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Sen orada kal. İçeride abartımın karısı çalıyor ya. Şöyle hop şunu. Hop. Şuradan da. Şuradan da çık. Şuradan da çık. Hop hop. Şunu koy. Şunu, şunu. Şunu koy, şunu koy. Şunu, şunu al. Şunu koy, şunu koy. Şunu al, şunu al. Şunu koy, şunu koy. Şunu al, şunu al. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Ay şunu al, şunu al. Şunu koy, şunu koy. Şunu al, şunu al. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Bu kadar yatak yeter diye düşünüyorum. Zaten en fazla 3 tane götüreceğim. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şöyle. Hop. Hop.
Şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. Çünkü köylüyü toplamak birazcık zor olacağı için bir sürü köy bulacağım. Tekneye bindireceğim. Tekneden buraya götüreceğim. Oho, çok uzun süreceği için durduracağım. O kısımları maalesef kesmiş. Evet arkadaşlar, bir iki saat sonunda şu kadar köylüyü götürebildim. Gördüğünüz gibi size bir saniyelik geliyor ama ben orada anca öyle yatın uyuyun. Değil mi? He? Öyle uyuyun anca. He he. Vuruyor mu lan kafana? İlerleyen zamanlarda bunlarla takas yapacağız. Ondan dolayı aldım. Benim bunların üstünü bir şekilde kapatmam gerek. Şunu alalım. Şunu alalım. Çünkü yaratıklar falan saldırabilir. Şuradan birkaç meşale alayım. Şunu al. Şunu da. Şunu da. Bazen de bunlar kendi kendine kayboluyor. Sebebini bilenler var mı? Şunu şöyle. Bir tane de şu köşeye koyalım. Şimdilik üstünü kapatmayacağım. Şimdi hop. Şuradan geliyor. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Şuna tıklayık. Şuna tıklayık. Şunu alayım. Diyoruz ki hoşçakalın, bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tamam mı? Unutmayın bak. Unutursanız küseyim. Video gelmez. Video yok olur. Yok. Video yok. Gelmez. Tamam mı? Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay. Hop.